Balım. Fındık ne yapıyor fındık? Ha? Ne yapıyor? Bakalım mı bir? Hadi gel bakalım. Bakmayalım mı? Bakalım bakalım gel. Fındığa bakalım nasıl olmuş. Aman fındık. Fındık. <laughs> Gözleri açılmış, gözleri gözleri. Oy oy oy. Oy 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 oy. Oy maşallah koca kafa. Koca kafa. <laughs> Heh. on altı gün oldu ama. Dur. Dur gözünü bak, gözünde çapak var, dur. Dur temizleyeyim dur. Fındık. Fındık. Fındığı biraz sevelim mi? Ha? Gidiyor bak, annesinin yanına gidiyor. Tamam, ben seni de seviyorum ya. Hı. <laughs> Fındığa bak fındığa. Büyümüş fındık. Dur dur. Dur hemen üstüne yatma. Dur az. Ne oldun kase? Bak bak bak. Tamam bir şey yapmayacağız ya. Koca kafa. Koca kafa. <laughs> Koca kafa, koca kafa. Bak bak sarılışa bak. Der, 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 der. <laughs> Sen var ya sen sen sen. Dur da şu fındığa bakak fındığa. Fındığa bakak fındığa. <laughs> Dur tamam dur işte, ne oldun ki? Şımarık, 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 şımarık. <laughs> Ha, şimdi burası. <laughs> Tamam mı? Yeter mi? Balım Hanım. He? Yeter mi? Oy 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 oy. <laughs> Ya az dur da şunu bir çekek ya. Balım var ya çok fenasın ha. Vallahi çok fenasın. Dur iki dakika.